Sormak istiyorum. Sayın Başbakan'ın bir açıklaması olmuştu. Sözleşmeli elemanlar kadrolu olacak diye, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Peki bununla ilgili, bu muhtemelen binlerce insanı ilgilendirdiği için soruyorum. Bununla ilgili hazırlıklar, çalışmalar hangi aşamada acaba?
on sekiz bin per, e, belediye sözleşmesi vatandaşımızı ilgilendiren bir husus. Biliyorsunuz bir bununla ilgili e, devlette çalışan, yani kamuda çalışan, yerel yönetimler haricindeki valilik ve diğer kamu kurumlarında çalışan e, personellerle ilgili bir düzenleme yapmıştık daha öncesinde. Ancak bu yerel yönetimlerdeki sözleşmelerle ilgili bir düzenleme söz konusu değildi. beş bin üç yüz doksan üç sayılı sözleşmeli personel diye geçiyor bu arkadaşlarımız. Bununla ilgili Sayın Başbakanımız kanunun hazırlanması hususunda e, Çalışma Bakanlığımıza e, gereken talimatları verdi. Bakanlığımız bu çalışmaları yürütüyor. Önümüzdeki yasama dönemi içerisinde bu konuyu da meclisin gündemine getirerek bu sorunu da çözmüş olacağız inşallah.
Yani iki bin on dört yerel seçimlerinden evvel bu insanlar kadrolu olacaklar mı?
Muhtemel, muhtemelen belki de yetişirse bu yasama döneminde bile bu yasalaşabilir.
Tahmininize göre.